Hayırlı sabahlar. Geçtiğimiz günlerde malum davalardan birinde önemli bir karar verildi. 15 Temmuz'dan 40 gün sonra daha önce yapmış olduğu sosyal medya paylaşımları yüzünden tutuklanıp suçu ve suçluyu övme ithamıyla yargılanan ve 7 ay 15 gün hapse mahkum olan öğretmen Yasin Özdemir, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin geçen yıl Aralık ayında verdiği hak ihlali kararı sonrasında Isparta 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yeniden yargılandı. Tek celselik duruşmada savcı AİHM kararına atıf yaparak Yasin Özdemir'in beraatini istedi. Ve mahkeme heyeti de Yasin öğretmenin beraatine karar verdi. Hüküm 29 Eylül'de yayınlanan gerekçeli kararla kesinleşti ve kararda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin altını çizdiği kriterlere yer verilerek suç unsurunun oluşmadığı kayda geçirildi. Gerçekten önemli bir karar, emsal vasfında bir karar. Benzer durumda olan, benzer şekilde haksızlığa uğrayan çok sayıda insanı ilgilendiren bir karar. Sosyal medya paylaşımları sebebiyle 7 ay 15 gün hapse mahkum edilmiş. Daha öncesinde de tutuklanmış, hapis yatmış. Ama sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi hakkında ihlal kararı vermiş ve sonraki yargılamada da daha evvel mahkum eden mahkeme beraatine karar vermiş. Dediğimiz gibi benzer durumda olan çok insan var. Onun için bu kararı böyle altını çizerek değerlendirmek lazım. Şimdi halihazırda Adana'da ikamet eden Yasin Özdemir, 6 yıl sonra gelen beraat kararını mücadele edildiği zaman hemen olmasa da illaki sonuç alınıyor. Bunu yaşayarak görmüş olduk. Terörist diye yaftalandık, dışlandık, hedef gösterildik. Bu suçlamaları yapanlarla, bana terörist diyen herkesle hesaplaşmak istiyorum. Kimsenin yaptığı, yazdığı yanına kar kalmasın. Herkese ibret olsun diye yorumlamış.
15 Temmuz öncesinde Isparta'da bir kolejde çalışıyormuş Yasin öğretmen. Lisansı binlerce, on binlerce meslektaşıyla birlikte bir OHAL KHK'sıyla iptal edilmiş. Branşında yaptığı onlarca iş başvurusunun mahkemeye hakkındaki mahkumiyet kararına takıldığından yakınmış ve bugüne kadar bulduğu günübirlik işlerle geçinmeye çalışmış. Ailesini geçindirmeye çalışmış. Benzer durumda olan çok öğretmen var, çok insan var. Şimdi onun almış olduğu bu karar muhakkak ki benzer durumdakiler için de geçerli olacaktır, olmalıdır. Tabii 6 yıllık bir mağduriyet, çok yönlü, çok boyutlu bir mağduriyet yaşandı. Bunların en azından devam etmemesi ve olabildiği ölçüde telafi edilebilmesi için hukukun öngördüğü şekilde AİHM kararları çerçevesinde, istikametinde bu adli hataların, vahim adli hataların düzeltilmesi lazım süratle. Şimdi bu kararı, gelinen neticeyi, alınan neticeyi İnsan Hakları Hukukçusu Gökhan Güneş sosyal medya hesabından şöyle yorumlamış. Benzer kararlar mevcut yargılamaların tamamıyla ilgili de verilecek. Yani yasal faaliyetleri nedeniyle cezalandırılan herkes beraat edecek ve mesleğine geri dönecek. Peki bunu bile bile ceza verenler, onlar da adil şekilde yargılanıp hak ettikleri cezaları alacaklar. Bu kararlar daha başlangıçtır. Özellikle Yalçınkaya kararı ile birlikte rejim yargısının delil diye uydurduğu hususların saçmalığı tescillenecek. Zannediyorum ByLock'la ilgili bir şeydi bu. Tüm argümanları ellerinden alınacak ve bu hukuksuzlukları yapanlar da nasıl bir suç batağına saplandıklarını daha iyi anlayacaklardır. Hep söylediğimiz gibi hak mücadelesi en başta mağdurların kendilerine duydukları saygının bir gereğidir. Bu mücadeleden asla vazgeçilmemeli, olumsuz yorum ve değerlendirmelere bakarak ümitsizliğe düşülmemelidir. Bunu biz de her fırsatta söylüyoruz. Hukuk mu kaldı ki diyenlere hukuku geri getirmek için de bir mücadeleye ihtiyaç olduğunu, bunun da sabır ve kararlılık, sebat gerektirdiğini söylüyoruz.
Gökhan Bey devam ediyor. Bu bazı karar ve uygulamalarını beğenmesek de AİHM uzun yıllar içinde oluşturduğu müktesebatını açıkça hukuksuzluk ve zulüm yapan bir rejim için çöpe atmayacaktır. Yine hep söylediğimiz gibi AİHM'e Mahkeme-i Kübra muamelesi yapılmadan başvurular eksiksiz şekilde gönderilmeli ve adeta AİHM'e kaçış yolu bırakılmamalıdır. O zaman illaki kriterlerinin gereği neyse o istikamette karar vermek durumunda kalacaktır. Hak mücadelesi uzun soluklu ve zahmetli bir maratondur. Ve ancak bu mücadeleyi bırakmayanlar sonuca varabilirler. Yasin Öğretmen de bunlardan biri görüldüğü gibi. Ben de bu konuda üzerime düşeni yapacağımı ve her türlü katkıyı vereceğimi bir kez daha belirtmek isterim. Şimdi bu AİHM'in Yasin Öğretmen için vermiş olduğu kararda bazı önemli hususların altını çizmek lazım. Onlardan biri AİHM'in söz konusu davalarda hükümetin savunmalarında yer verdiği 17-25 Aralık soruşturmaları, siyasilerin söylemleri, MGK kararları ve MİT tırları gibi argümanların milat olamayacağını ve bu konuda ancak kesinleşmiş mahkeme kararının dikkate alınabileceğini belirtmiş ve bir türlü hangisi olduğuna karar verilemeyen milat argümanını da çöpe atmıştır. 17-25 başta olmak üzere. AİHM'in Yasin Özdemir kararındaki tespitlerinin, bu tespitler Gökhan Bey'e ait yine, tespitlerinin benzer nitelikteki binlerce yargılama için yol gösterici olduğu açık ve nettir. AİHM bu kararıyla bir kez daha şunu söylemiştir. Somut delilleriyle bir örgütle arasındaki bağ ispatlanmayan, cebir şiddet içeren eylemi bulunmayan ya da darbe teşebbüsüyle ilişkilendirmeden bir kişinin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde korunan yasal ve rutin faaliyetleri gerekçe gösterilerek tutuklanması ve cezalandırılması mümkün değildir. Bunu mahkemelerin iyice anlaması lazım. Bunu iyice kafalarına sokmaları lazım. Ve buna aykırı karar vermekten artık vazgeçmeleri lazım. Ve daha evvel vermiş oldukları yanlış, hukuksuz kararları da en kısa zamanda tasfiye etmeleri, düzeltmeleri lazım. İşte Isparta Mahkemesi bunu yapmış. Savcı aynı şekilde beraat isteyerek bunu yapmış. Diğer savcı ve mahkemelerin de aynı şekilde davranması lazım. AİHM'in bu çok net kararlarından sonra.
Bir kez daha tekrarlarsak, somut delillerle bir örgütle arasındaki bağ ispatlanmamışsa, cebir şiddet içeren eylemi yoksa ya da darbe teşebbüsüyle ilişkisi yine geçerli delillerle ispatlanamamışsa, bir kişinin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile korunan yasal ve rutin faaliyetleri gerekçe gösterilerek tutuklanması da cezalandırılması, mahkum edilmesi de mümkün değildir. Eğer uyduruk kriterlerle ve milatlarla cezalandırılıyorsa AİHM'in bu kararı onların önünü kesiyor. Oradan mutlaka dönecek götürenler noktasında. Şöyle bağlamış Gökhan Bey, Ragıp Zarakolu, Selahattin Demirtaş ve Atilla Taş kararı birlikte değerlendirildiğinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi örgütsel faaliyetleri ortaya konulmadan yasal ve rutin faaliyetleri nedeniyle cezalandırılan kişilerle kim olursa olsun ilgili de ihlale karar verecektir. Netice bu ve 6 yıldır devam eden süreçte bunun hilafına verilen bütün kararlar AİHM'den dönmeye mahkumdur ve tazminatlara konu olmaya mahkumdur. O zaman bu 6 yıldır devam eden hukuksuzlukların sorumluları, işte o kararları veren mahkeme üyeleri, o cezalandırmaları isteyen savcılar ve bu hukuksuz gidişata destek veren Hakimler Savcılar Kurulu, başındaki Adalet Bakanı ve mensup olduğu iktidar ve en tepeye varıncaya kadar hepsi bu hukuksuzlukların sorumlusu olarak hukuk önünde hesap vermek durumunda kalacaktır diyerek yayınımızı tamamlayalım. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.